Merhabalar sevgili Vizyon Türk izleyenleri. Sizlerle birlikte iki ay önce bir yolculuğa başlamıştık. Türkiye'de bir ilkten bahsetmiştik. Türkiye'yi ayağa kaldıran bir ilkten bahsetmiştik. Neydi bu ilk? Türkiye'de bir ilk. Enerji tasarruf cihazı Bright Use X beş. Bright Use X beş ile birlikte bundan sonra elektrik faturalarınızı yüzde yirmi beş düşük ödeyeceksiniz. Aslına bakarsanız bundan önce ödediğiniz yüzde yirmi beş fazlalıkları ödemeyeceksiniz. Yani bu zamana kadar kullanmadığımız elektriğin parasını ödedik. İşte bu cihaz sayesinde bundan sonra suya giden, kayba giden, boşa giden elektriği ödemeyeceğiz.
Brityus ile yüksek elektrik faturalarına artık son.
Devlet bu buluşun arkasında. Çünkü suya giden, kayba giden, boşa giden elektrik sadece bizim cebimizden çıkmıyor. Sadece bizim kaybımız değil. Ne yazık ki devletin de her ay kasasından boşa ve suya giden elektrik yüzünden para çıkıyor. O yüzden bu cihaz Türkiye'de her eve girmeli. Eğer bu cihaz Türkiye'de her eve girer, her prizde bulunursa hem sizin yüzde yirmi beş cebinizden fazladan çıkan paralar çıkmayacak, hem de devletin her ay kasasından çıkan o para boşu boşuna çıkmayacak. Açıkçası bunu almak bir vatandaşlık görevi. Şimdi sevgili izleyenler, belgelerden bahsediyoruz. Devlet destekli olduğunu söylüyoruz. Bakalım nasıl devlet destekli buluşumuz? Sanayi Bakanlığı onaylıdır. İşte elimde gördüğünüz gibi sanayi sicil belgesi. Türkiye'nin en köklü üniversitesinin raporu. İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Fakültesi deney sonuç raporları. Şimdi sevgili izleyenler, devir tasarruf devri. Hepimiz biliyoruz. Elektrik faturaları çok can yakıyor. Tasarruf yapmak adına ekonomiyi ev içerisinde sağlamaya çalışıyoruz. Bu yüzden evimizde üç haftada bir çamaşır makinesi çalıştırıyoruz. Evimizde toplu ütü yapıyoruz aylık. Çünkü çamaşır makinesini her hafta çalıştırdığımızda bunun altından kalkamayız. Ütüyü her gün yapmaya kalksak bunun altından kalkamayız. Bununla ilgili daha ne tasarruflar var sevgili izleyenler? Kış aylarında çocuklarımız üşürken klimaları kapatmak, elektrik sobalarını çekmek adına bile yeter ki tasarruf yapalım diye bunlardan bile feragat ediyoruz. Yaz aylarında da klimaları kapatıyoruz. Yazında ter içinde kalsak da, sıcaktan boğulsak da elektrik tasarruf yapmak zorundayız. Çünkü bu ülkede hiçbir fatura değil ama elektrik faturasının geldiği gün hesaba kitaba döküldüğü gün. Ama artık o dönem bitti. Şimdi bu elimde gördüğünüz tasarımın, bu şık cihazın, Türkiye'de bir ilk olan enerji tasarruf cihazının belgelerinden devam etmek istiyorum. Tabii ki bizim olmazsa olmazlarımız var. Bir kere I S O dokuz bin bir belgesi olmak zorunda. Sizi çok fazla önemseyen, siz karşı taraftan cihaz aldığınızda ya da herhangi bir ürün, herhangi bir mal aldığınızda doğal olarak tüketici oluyorsunuz. Ve tüketicinin haklarını korumak zorunda olduğumuz için işte size daha siz ürünü almadan sizin hakkınızı koruyan Tüketicinin ve Rekabetin Korunması Genel Müdürlüğü sertifikası.
Aman diyorum, her zaman diyorum, lütfen diyorum, korsana dikkat. Türkiye'de bir ilk olan enerji tasarruf cihazının adı Bright Use X beş'tir. Öncülüğü bizim tarafımızdan başlatılmıştır ve bu ekranlarda gördüğünüz enerji tasarruf cihazı birebir gerçeğidir, ta kendisidir. Aman diyorum, dikkat korsana. Şimdi sevgili izleyenler, belgelerimize devam edelim. Tasarımın şıklığını görüyorsunuz. İşte bu şık tasarımın belgesi. Elimde gördüğünüz gibi tasarım tescil belgesi. Modelini görüyorsunuz. Bright Use X beş modeli. Faydalı model. Size faydalı, size yararlı. Peki bunun belgesi var mı? Tabii ki var. İşte faydalı model belgesi. Bright Use X beş bir markadır. Bu markanın da muhakkak ki tescillenmesi lazım. İşte o markanın tescil belgesini gösteriyorum. İşte Bright Use X beşin marka tescil belgesi. Global standartlara göre bile uygunluğu vardır bu cihazın. Onun da belgesi işte elimde. Global Standartlar Merkezi tescil belgesi.
Enerji Bakanlığı'ndan onaylı Bright Use ile yüzde yirmi beşe varan elektrik tasarrufu.
Birazdan size özellikle sona saklıyorum. Öyle belgeler göstereceğim ki bu cihazın nasıl bir buluş olduğunu göreceğiz. Ama öncelikle o çok merak ettiğiniz suya giden, kayba giden, boşa giden elektrik nedir? Nasıl oluşur? Bu cihaz nasıl önler? Biz neden bu zamana kadar bunu bilinçsizce fazladan ödedik? İşte şimdi onu gösterme zamanı. Hemen panomuza yöneliyorum. Şimdi bu panoda diyor ki siz bu floresan lambanın evinizde herhangi bir oda olduğunu farz edin. Lambaya bastınız, odanıza geçtiniz, oda ışıldadı ve oturuyorsunuz. Bu sizin evinizdeki elektrik saatiniz. Bu da evinizdeki herhangi bir priziniz. Size diyor ki elektrik saatiniz, sen bu ışığı sıfır nokta yüz on iki amper gücüyle alıyorsun. Ve elektrik saatin bu döngüye göre dönüyor. Ay sonunda faturan bu amper güçlerine bu döngüye göre de sana yansıyor. Bakalım sen gerçekten bu ışığı sıfır nokta yüz on iki amperle mi alıyorsun? Hemen görelim. Cihazımızı takıyoruz. Taktık. Evet sevgili izleyenler, görüldüğü gibi siz bu ışığı, bu elektriği odanızda sıfır nokta yüz on iki amperle almıyorsunuz. sıfır nokta yetmiş sekiz amperle alıyorsunuz. Tekrar çekiyorum. Çektiğim anda işte ortada. Kayba giden, boşa giden elektrik yüzünden sizin faturanıza siz sanki bu elektriği sıfır nokta yüz on iki amperle alıyormuşsunuz gibi gözüktüğü için faturanızı hep yüzde yirmi beş fazladan ödediniz. Ama bu cihaz kayba giden, suya giden elektriği önlediği için işte gerçek amper gücü. Bunun gibi nice elektrik yaktığınız evdeki harcadığınız elektrikleri düşünün. Çamaşır makinesi çalıştırdığınızda düşünün. Elektrik süpürgesi çalıştırdığınızda düşünün.
Kettle çalıştırdığınızda düşünün, fritöz çalıştırdığınızda düşünün. Bunların hepsi kayba giden, suya giden elektrik yüzünden ne oluyor? Fazladan amper gücüyle yakmışsınız ve kullanmışsınız gibi gösterildiği için elektrik faturanız yüksek geliyordu. İşte artık bu cihaz sayesinde bundan sonra bu fazlalıkları ödemeyeceksiniz. yüzde yirmi beş net bir şekilde faturanız düşük gelecek. Benim için çok önemli olan belgelerden bir tanesi hizmet yeterlilik belgesi. En sona sakladığım bir belge var ki bu Türkiye'yi ayağa kaldıran bir belgedir. Şimdi sevgili izleyenler, bu belgeyi belki bilenler var ama bilmeyen çoğunluktadır eminim. Bilmeyenler için açıklıyorum. Elimde gördüğünüz belge C E belgesidir. Bu belge, C E belgesi normalde Avrupa Birliği ülkelerine verilir. yüz küsür maddelik bir madde vardır. Bunun doksan dokuzunu değil, yüzünü de yerine getirmesi lazım ki elinizdeki buluşun bu belgeyi alabilirsiniz. Ama dikkat edin, Avrupa Birliği ülkesi dedim. Türkiye daha Avrupa Birliği ülkesi değilken işte o yüz küsür maddeyi yerine getiren mucizevi bir buluş olduğu için, Türkiye'de bir ilk olduğu için bu belgeyi hak etti. C E belgesini alan ilk buluştur. Bu da zannediyorum ki zaten bizim gururumuzdur, Türk'ün gururudur. Ve en son göstermek istediğim bir olay var ki bu benim için çok önemli olaylardan bir tanesi. Şimdi sevgili izleyenler, belgelerimizin yanı sıra size bir garanti belgesi ulaşacak. İki yıl garantisi vardır bu cihazın. Tam iki yıl. Tamiri değil. Cihazınızın başına herhangi bir şey gelirse size fabrikadan bir zat sıfırı gönderiliyor. Ama çok önemli bir yeri var. Özellikle bunu yakın çekmenizi istiyorum. Devlet desteklidir dedik ama bunun yanı sıra TEDAŞ Enerji Kanunu kompansasyonu tüm Türkiye'ye yaymayı teşvik etmektedir. Yani bu cihazı tüm Türkiye'ye yaymayı Türkiye Elektrik Kurumu destekliyor, teşvik ediyor.
Ev, ofis, iş yerlerinde gereksiz enerji harcamasını önleyerek yüzde yirmi beşe varan oranda tasarruf etmenizi sağlar.
Evet sevgili izleyenler, bütün her şeyi toparladıktan sonra şimdi geldik en önemli noktaya. Bayi satış fiyatı iki yüz elli T L olan, Türkiye'de ilk olan bu cihaz bizim izleyenlerimiz için K D V dahil yetmiş dokuz T L'ye ulaşacak. Üstelik Türkiye'nin neresinde olursanız olun adrese teslim ve kargo, kurye, ulaşım parası ödemeksizin. Sevgili izleyenler, şu anda ekranda bantta numaralarımızı görüyorsunuz. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan, sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz beş otuz iki otuz iki. Bu numaraları şu andan itibaren benim bu anlatımlarımdan sonra şu dakika ilk arayan iki yüz kişiye bu cihaz iki yüz elli T L yerine K D V dahil yetmiş dokuz T L'ye ulaşacak. Bir daha söylüyorum, şu andan itibaren Aşağıda bantta ekranda gördüğünüz numaraları ilk arayıp düşürüp siparişini vermeyi başaran iki yüz kişiye iki yüz elli T L yerine K D V dahil yetmiş dokuz T L'ye gelecek. Arama imkanınız olmayabilir. Şu anda evinizde ev telefonunuz olmayabilir. Şu anda cep telefonunuzda kontürünüz de olmayabilir. Ekranda görmüş olduğunuz numaralardan sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz beş otuz iki otuz iki nolu telefona, yani cep telefonuna çağrı atabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Arkadaşlarımız size geri dönecekler. Yeter ki sizler tasarruf edin. Yeter ki izleyenimiz kazansın diye. Tabii ki bizim de sizden özel bir ricamız var. Eğer çağrı atacaksınız, lütfen bir kişi bir defa çağrı atsın. Diğer insanların hakkına engel olmamak için, bütün izleyenlerimizin kazanması, bütün izleyenlerimizin parasının cebinde kalması için. Şimdiden bizi izleyen, ekrandaki numaraları arayan ya da çaldıran herkesi tebrik ediyorum. Çünkü artık onların paraları cebinde kalacak. Artık onlar boş yere para harcamayacaklar. Görüşmek üzere, hoş kalın, hoşça kalın.
Yüksek elektrik faturalarına artık son. Piyasada elektrik tasarruf cihazı diye satılan, izin ve belgesi olmayan emsal ürünlere dikkat. Türkiye'nin en saygın üniversitesi İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Fakültesi Deney Sonuç Raporları. Teste tabi tutulan cihaz Brightus X beş isimli ticari ürün olup farklı yükler ve yük gruplarıyla denenmiştir. Yapılan deneylerle ilgili bilgiler aşağıdadır. on farklı yük ve yük grubu için ölçüm yapılmış ve on birinci ölçüm tasarruf cihazının kendisi üzerinden gerçekleştirilmiştir. Yapılan sayısal ölçümlemeler ve hesaplamalar sonucunda teste tabi tutulan ürünün tamamen kapasitif karakterli olduğu, bağlandığı noktanın öncesinde reaktif gücü değiştirerek akımın etkin değeri görünür güçte bir değişikliğe sebep oldu. Gerçekleştiği değişim oranının bağlandığı yükün kullanıldığı reaktif güç oranına bağlı olduğu, cihazın en etkili olabileceği yük değerinin reaktif gücü endüktif karakterde ve kendi gücüne eşit olan bir yük olabileceği, cihazın sadece reaktif güç üzerinde etkisi olabilmesi sebebiyle elde edeceği güç değişimi oranının cihaz devrede değilken okunan güç katsayısına, çekilen aktif ve görünür güç değerlerine doğrudan bağlı olduğu, son olarak test cihazı tek başına çalıştırılarak tek bir ölçüm daha yapılmıştır. Güç değişimi açısından kıyaslama yapılabilmek adına her cihazın devrede olduğu ve olmadığı iki durum için yapılan ölçümler gerilim değerleri eşitlenerek normalize edilmiş halde kıyaslamaya tabi tutulmuşlardır. Sonuçlar bilgisayar ortamına alındığında her yük grubu için cihaz devredeyken ve devrede değilken yapılan ölçümler değerlendirilerek aktif güç ve görünür güçlerdeki değişim oranları hesaplanmıştır. Brightus X beş ile yüzde yirmi beş daha az elektrik faturası ödeyeceksiniz. Sipariş vermek için hemen arayın.